Merhaba arkadaşlar. Bugün yapılan Türkiye geneli 9. sınıf matematik 2. yazılı sorularını çözelim arkadaşlar. Merak edenler için, cevaplarını kontrol etmek isteyenler için. Evet, bir önerme sorusuyla başlayalım. Ne diyor arkadaşlar burada? Veya ile ilgili bir sorumuz var. Bakın, veya'nın 0 olması için ne olması lazım? Bunun da 0 olması lazım. Buranın da 0 olması lazım arkadaşlar. Yazıyorum bakın. P'nin değili veya Q'nun değilinin değili de 0 olmalı. Q'nun değili de 0 olmalı. Soru bana diyor ki hangisi 1'dir? Bakın arkadaşlar, burada değilinin 1 olması lazım. Bakın neyin değili 0'dır? Ben bu yuvarlak içerisine aldığım şeye ne dersem değili 0 olur? Tabii ki de 1 olursa. Yani iç kısmın, parantezin iç kısmının, yani P'nin değili veya Q'nun değilinin 1 olması lazım. Soru bana zaten neyin 1 olduğunu soruyor. Bizim bildiğimiz ne var arkadaşlar? P'nin değili veya Q'nun değili. Burada P ve Q'yu ayrı ayrı bulmanıza gerek yok. 1 olduğundan emin olduğunuz şıkkı direkt işaretliyorsunuz. Bu da zaten bakın sorudan çıktı. Neyin değili 0'dır? 1'in değili. Hemen ikinci soruyla devam ediyorum. Evet, isenin karşıtı arkadaşlar. Çok basit bir soru. Karşıtta ne yapıyorduk? Sadece bu ikisinin yerini değiştiriyorduk değil mi? Bakın hemen karşıtı arkadaşlar yer değiştireceğiz bu ikisini. Ne gelecek? Q'nun değili ise P'nin değili değil mi? Cevabımız Denizli arkadaşlar. Kolay bir soruydu. Hemen üçüncü soruya geçiyorum. Alt küme sayısının sorusu arkadaşlar. Hemen eleman sayısına karar verelim. 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nedir diyeceğiz. 32. Çok basit bir soruydu. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Yazılılarınız var, vaktinizi almayalım. Peki yine basit bir soru. Bazı doğal sayıların, bakın bazı doğal sayıların, biliyorsunuz öncülümüz bazı bu şekilde. Doğal sayı kümemiz ne? 8 eksi arkadaşlar, bakın 8 eksi 4'ten büyüktür. Bakın ne diyorsa o arkadaşlar, 4'ten büyük. Çok basit bir soruydu. Eminim yapmışsınızdır. Hemen diğer soruma geçiyorum. Peki küme sorusu arkadaşlar. Ankara kelimesindeki harfler neler arkadaşlar? A, N, K ve R değil mi? 4 harfli. Neden? Çünkü bir eleman birden fazla yazılmıyor. Bakın aynısını burada görüyorum. K, A, N, R, K, A, N, R. O zaman hangisi eşit arkadaşlar? K kümesi ve M kümesi. Cevabımız bakın Bursa. Çok güzel. Bu soruyu da çözdüğünüzden eminim. Yine bir küme problemi sorusu arkadaşlar. İki tane küme çiziyorum. Küme ne diyor soru? Göbekli Tepe ve Balıklı Göl. Biri Göbekli Tepe, biri Balıklı Göl olsun arkadaşlar.
Göbekli Tepe'yi ziyaret eden 17, Balıklı Gölü ziyaret eden 13 ve her ikisini ziyaret eden 6 kişi var. Hemen 6'yı yazıyorum arkadaşlar. Göbekli Tepe 17, 17'den 6'yı çıkartıyorum. Ne gelir? 9 kalır. Yine 13'ten 6'yı çıkartıyorum. Ne kalır? 7 kalır. Toplam turist kafilesinde kaç kişi var? 9, 6 daha 15, 15'e 7 ekle 22 puanımı alıp devam ediyorum. Evet. Yine böyle uzun ama basit bir soru. Şöyle şıkları görelim. Güzel. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor bizde? Ankara ve İstanbul'da yapılıp İzmir'de yapılmayan. Bakın. Evet, şimdi Ankara ve İstanbul'da üzüm salkımlarını görüyorum. Diğer tarafta üzüm salkımı yok. Üzüm salkımı olacak. Türk Yıldızları üçünde de var. Aksungur üçünde de var. Anka üçünde de var. Solo Türk üçünde de. Yine Akıncı üçünde, Atak üçünde. Ama Gökbey'e bakın. Gökbey sadece Ankara ve İstanbul'da. Yani cevabım üzüm salkımı ve Gökbey ne olacak? Denizli. Basit bir soruydu. Devam ediyorum arkadaşlar. Kaçıncı sorudayız? 8. sorudayız. Evet. Kartezyen çarpım arkadaşlar çok basit. Eleman sayılarını çarpıyoruz sadece. 4 eleman, 3 eleman çarpıyorum. 12 eleman. Bu kadar basitti. Diğer sorudayım. Bölme, bölünebilme sorusu. Diyor ki bana 5 basamaklı sayının 3 ile bölünebilmektedir. Şimdi arkadaşlar 3 ile bölünebilmesi için rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. Bakın 6 3'ün katı, 3 zaten 3'ün katı, 4 ve 2 de 6'nın toplamı 6 olduğu için 3'ün katı. Hepsi 3'ün katı. Sadece ben buraya 0, 3, 6, 9 diyeceğim. Rakamları da farklı demediğine göre topluyorum. 0'ın bir hükmü yok. 3, 6 daha 9, 9, 9 daha 18. Edirne'yi işaretleyip devam edelim. 10. soruda arkadaşlar bir EBOB EKOK sorusu. 48 ve 60'ı eşit uzunlukta parçaları ayıracaktır. Arkadaşlar parçaları ayırmak EBOB. 48 ve 60'ın EBOB'u 12'dir gençler. Peki 48'i 12'ye bölüyorum 4 parça, 60'ı 12'ye bölüyorum 5 parça, topluyorum 9 parça. Çok güzel puanımı aldım. Devam ediyorum. Ne kadar basit değil mi? Güzel. Bu da aslında bir ekok sorusu arkadaşlar. Şimdi öyle bir K sayısı bulacağım ki 3'e bölündüğünde de 4'e bölündüğünde de ve 5'e bölündüğünde de 3 kalanını verecek. Bakın hep 3 kalacak. Şimdi 3'ün, 4'ün ve 5'in ekoku nedir? 60. 60'ın bir katı olacak ve 3 kalacak. Şimdi 60'a 3 ekledim 63. 3 basamaklı değil. O zaman 60'ın 2 katı olan 120'ye 3 ekledim. 123'ü buldum. Cevabımı işaretleyip devam ediyorum. Çok güzel, bakın basit bir soru.
12. soru tekrar eden periyotlu problemler sorusu arkadaşlar. Cumhuriyet kelimesi 10 harfli değil mi? 1, 2. Hemen kalemi alıyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 harfte bir başa dönüyor arkadaşlar. Işıklar başa dönüp yanmaya devam ediyor. 2023'ü 10'a böldüğümde ne kalır arkadaşlar? 10 ile bölünebilme kuralını hatırlayın. 3 kalır. Demek ki 3. sırada olan lamba yanacak. Bakın sayalım. 1, 2, 3. Evet. M harfi 2023. sırada yanan ışığım olacak. Harfim olacak. Güzel arkadaşlar. Bir aralık sorusu, beklenen bir soruydu. Ne yapıyorum? Hemen bunu yapabilmek için sayı doğrusu çizeceğim. Eksi 3 kapalı. 7 kapalı. Neden? Köşeli parantez bakın. 2 açık gençler. 2 açık. 9 da açık değil mi? Üstte yazıyorum ki karışmasın. Şimdi arkadaşlar kesişim istediği için ne yapacağım? İkisinde de ortak olan yeri karalayacağım. Bakın evet. 2'yi alırım ama açık alırım. 7'yi alırım, kapalı alırım. Çünkü iki tarafta da var. Cevabımı işaretler, devam ederim. Evet, 14. soru çok basit arkadaşlar. 8. sınıfta görmüştük. Denklem çözme, hemen çözüyorum. 5x eksi 4 eşittir 2x artı 16 eksi 5. Güzel. Bunu karşıya atıyorum. 5x'ten 2x çıktı. 3x eksi 4'ü de karşıya attım. 11'e 4 ekle 15. 15'i de 3'e böl 5. Evet, cevabımız Adana. Eminim bunu kaçırmadınız arkadaşlar. Evet, 16. sorudayız. Çöz çöz bitmiyor. 15. Evet, pardon, 15. sorudayız. Evet arkadaşlar, hemen çözüyorum. Bakın yine bir denklem çözme aslında. Bunu eşittir gibi düşünüyorduk. 9x'in yanına artı x eksi x diye gider. 27'nin yanına eksi 21 artı 21 diye gider. Hemen işlemlerimi düzenlediğimde 48'i 8'e böldüğümde 6. 6'dan küçük ve eşit olan yerler nereler arkadaşlar? Tabii ki de eksi sonsuzla, bakın buraya eksi sonsuza gidiyor. Evet, cevabım Edirne. Devam ediyorum. Bakın bu çözümler ne kadar kolay. Şimdi arkadaşlar mutlak değer sorusunda biliyorsunuz mutlak değer ya eksili çıkar, aynen çıkar ya da artı işaret değiştirerek çıkar bakın. Evet. Haydi bunları çözelim. Bu eksi 3'ten kurtulmak için ne yapıyordum arkadaşlar? Her tarafa 3 ekleyeceğim değil mi? Bakın ekledim. Ne gelir? Evet. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Ve x burada 3 dahil 7 hariç alır. Hangi değerleri alır? 3, 4, 5, 6. Dursun burada bakın. Yan tarafa bakıyorum arkadaşlar. 3 çıkartıyorum 3 taraftan da.
Eksi 2x küçük, şurası 11'di. Evet, burası 8 arkadaşlar. Eksi 2'ye böldüğümde yön değiştirmesini unutmuyorum sakın. Eksi 2'ye böldüğümde yön değiştirecek arkadaşlar. Amanın buna dikkat. 0 ile eksi 4 arasında 0 dahil 1, eksi 1, eksi 2, eksi 3 arkadaşlar. 4 alamam çünkü dahillik yok. Şimdi bunları toparlayacağız arkadaşlar. Haydi toparlayalım. Bakın 0'ı saymıyorum. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 nedir? Eksi 6. Artı 6, eksi 6'yı yesin. Şu 3 tane sayı bana kalsın. 3, 4, 5 toplarsam ne olur? 7 artı 5'ten 12 olur. Cevabımı işaretler. Devam ederim arkadaşlar. Güzel. Hangi sorudayız? 17. Çok kolay bir soruydu arkadaşlar. Ne yapıyorum? Mutlak değerde bir eksilisine bir artılısına. Evet. Hemen eksi 4'ü karşıya atıyorum. 12 4 daha 16. Yine eksi 4'ü karşıya artı 4 diye atıyorum. Çok güzel. Bakın iki değeri buldum. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. 16 ile de eksi 8'i toplarsam cevabım ne gelir? Artı 8. Bursa. Çok güzel puanlar geliyor. Evet, 18. soru arkadaşlar. Bildiğimiz bir denklem çözme sorusu. Hemen taraf tarafa topluyorum. Neden? Çünkü y'ler patlasın. 3x 1x daha 4x. Eksi 42 artı 42 daha eksi artı 2 daha eksi 40. 4'e bölüyorum eksi 40'ı ne buldum? Eksi 10. Bakın yerine koyacağım şimdi eksi 10 arkadaşlar. Denklemi yazıyorum. X eksi 2y eşittir 2. Peki eksi 10'u yerine yazıyorum. Eksi 10 eksi 2y eşittir 2. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Hepsinin işaretini değiştirelim. Ve 2'ye bölelim. 5 artı y eşittir eksi 1. Artı 5'i de karşıya eksi 5 diye atalım. Ve eksi 6'yı bulalım. Çok güzel. X eksi 10, y eksi 6 cevabımız Bursa bakın. Oh, çok güzel. Hemen son iki sorudayım. 19. soru. Evet, sonsuz elemanlı bir denklem sistemi var arkadaşlar. Ne yapıyordum? Bakın direkt bölüyorum hepsini. Ne yazacağım? M bölü 4 eşittir 2 bölü n. O da eşittir 1 bölü 2. Arkadaşlar 4'ün yarısı 2. Neyin yarısı 1? Tabii ki de 2'nin. Çok güzel. 2'nin yarısı 1. Neyin yarısı 2? Tabii ki de 4'ün. Çok güzel. M'imiz 2, N'imiz 4. Toplarsak 6. Çok güzel. Edirne'yi bulduk. Son sorumla devam ediyorum. Evet, burada bir eşitsizlik sistemi var arkadaşlar. X 3'ten büyük. Bakın hemen X 3'ten büyük. X 3 neresi arkadaşlar? Burası olduğunu düşünüyorum. Evet. Büyük 2 demek tabii ki de sağ taraf demek. Y2 nerede olsun arkadaşlar? Y2 de burada. Hemen farklı kalem alacağım. Kırmızı alıyorum.
Y de 2'den küçük arkadaşlar. 2'den küçük olan yerler burası. Bakın şurayı gördünüz mü? Hemen bir size sarı alayım. Evet. Bakın arkadaşlar ikisinde de ortak olan yerler şu şekilde. Şu kısım. Evet. Bunu ben hangi şıkta görüyorum? Adana'da görüyorum arkadaşlar. Bakın Adana'da aynı şekilde göstermiş. Evet. Basit, kolay, orta düzeyde arkadaşlar bir sınavda. Hepinize geçmiş olsun. Umarım yüksek puanlar alırsınız.